Bu bölümümüzde sizlerle Rize ili İkizdere ilçesine gidiyoruz. Şimşirli köyünde derin bir vadiye bakan cami, Karadeniz yöresindeki en güzel örneklerden. Arazinin eğiminden dolayı taş duvarlı bir su basmanı üzerinde yükselir. Kestane ağacından yığma ve kurt boğazı geçme tekniğiyle inşa edilmiş. Cephesinde iki katlı pencere sistemi uygulanmış. Caminin orijinal pencere kafesleri ve sürgülü kapaklarının bir kısmı günümüze gelememiş. Bölgede sıkça rastlanılan papyon pencere uygulaması bu camimizde de kullanılmış. Caminin yanına 1988 yılında yeni bir minare eklenmiş. Giriş kısmında iki katlı bir mahfil uygulaması bulunan caminin fevkani mahfil katı bir kapı ile iç mahfile bağlanıyor. Kapı kenarındaki deniz dalgası formları dikkat çekici. Harime girilen kapının tamamen el işçiliği olan çerçevesinde lale motifleriyle bezenmiş bir bordür göze çarpar. Üzerindeki tarihten caminin inşaatına Hicri 1265 yılında başlanıp Hicri 1270'te bitirildiğini anlıyoruz. Caminin kare planlı ve iki katlı harimindeki yüksek ahşap işçiliği ve renk ahengi büyüleyici. Kestane ağacı kullanılan süslemelerde teknik, motif ve kompozisyonlar ustalıkla birleştirilmiş. Şimşirli Camii'nin minberi barok tarzda ve ağaç işçiliğinin güzel bir örneği. Caminin ebatlarıyla orantılı bir şekilde tasarlanmış. Merdiven korkuluklarının üzerinde bölge camilerinde sık gördüğümüz deniz dalgası formları kullanılmış.
Minber kapısının yanları Mührü Süleyman motifleriyle zenginleştirilmiş. Minber aynalıklarında ise panolar içinde ağaç motifleri göze çarpar. Bu ağaçların dalları lalelerle biter. Motiflerin farklılığı ustanın yeni arayışlar içinde olduğunu gösteriyor. Minberde ayrıca emanet dolabı da uygulanmış. Dört kademeli olan mihrap, ikinci kat pencerelerine kadar yükselerek etkileyici bir görüntü verir. Dıştan içe doğru daralan altı değişik oyma kademesiyle derinlik hissi uyandırıyor. Mahfil galerisi hizasında el oyması torna işleriyle kaplanmış. Mihrap üstündeki kitabede, hayatında bulup öğrenmeyen din, ne teka etsun ana kabri içre telkin yazıyor. Pek rastlanılmayan kitabe, hayattayken dini yaşayamıyorsak, ahirette bize bir faydasının olmayacağını anlatıyor. Harim girişi üzerindeki U planlı mahfil, kıble duvarına kadar uzanıyor. Mahfil köşkünün alınlığında dört sıra halinde akan formlar kullanılmış. Korkuluklarında el tornası zarif şebekeler kullanılmış. Caminin tavanında zengin bezemeli bir göbek bulunur.
En içteki lale formlu madalyon avizeyi taşıyor. Vaaz kürsüsü harime yakın zamanlarda eklenmiş ve estetik değeri olmayan bir unsur. Şimşirli Camii'nden sizlere veda ediyoruz. Bir başka ahşap değerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.